Efendim, koronavirüs salgınıyla birlikte çocukların internet başında geçirdikleri süre arttı. Tabii tehlikelerle birlikte istismarcılar da maalesef iş başında. Uzmanlar bu konuda ebeveynleri dikkatli olmaları konusunda uyarıyor. Biz de bu uyarıları şimdi konuşacağız. Değerli bir konuğumuz var sevgili seyirciler. Ebeveynler nelere dikkat edilmeli diye etmeli diye soracağız. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Murat Kırık. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Canan Hanım. İyi yayınlar, sağlıklı günler diliyorum sizlere ve tüm T R T Haber çalışanlarına.
Hepimize çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi e, çocukların elbette internet ortamında fazla vakit geçirmemesi gerekiyor öncelikle ama velev ki vakit geçirdiklerinde hangi tehlikelerle karşı karşıyalar?
Evet, özellikle bu dönemlerde internet çocuklar ve gençler için çok tehlikeli bir ortam halini almaya başlıyor. Çünkü buralarda çok yoğun risklerle karşı karşıya kalıyorlar. Aynı zamanda farkında olmadan hem kendilerini hem de ailelerini de çevrim içi risklere maruz bırakmış oluyorlar. Örnek vermek gerekirse yanlışlıkla siber suçlulara ebeveynlerinin banka hesabı, kredi kartı bilgilerini veya diğer hassas bilgilerini erişimlerine sundukları takdirde kötü amaçlı yazılımlar yüklenebiliyor ve oltalama saldırıları diye tabir ettiğimiz kişinin şifrelerine, banka kartı bilgilerine, kredi kartı bilgilerine ulaşabilmeleri söz konusu oluyor. İnternetteki çocuklarımızı korumak her şeyden önce bir farkındalığa bağlı Canan Hanım. Hangi tehlikelerin pusuda olduğunu bilmemize bağlı. Bunlara karşı nasıl korunacağımıza dair bilgi ve dijital okuryazarlığımızın arttırılması büyük önem arz eder. Bazen antivirüs yazılımlarının çok yoğun şekilde kullanıldığını görüyoruz. Ama bu da tehditlere karşı çıkmak için tek yol değil. Açıkçası en önemli onlarla iletişim kurmamız ve tabii ki ödevlerine yardımcı olmamız büyük önem arz ediyor. Bundan dolayı çocukların internette karşılaşacağı bir takım riskler söz konusu oluyor. Özellikle işte oyun sitelerine, ödev sitelerine gireyim derken çocuklar kişisel verilerini çaldırabiliyor. Özellikle dünya geneline baktığımızda araştırmaların yüzde doksanında çocukların çevrim içi karşılaştığı risklerin en başında siber zorbalığın geldiğini görüyoruz. Özellikle de bu dönemde çok yoğun şekilde kardeşlerimizin, çocuklarımızın siber zorbalığa maruz kaldığını görmekteyiz. Özellikle siber zorbalığa karşı korumanın en iyi yolu çocuklarınızla rahatça hayatlarında olup bitenle ve zorbalar karşısında nasıl mücadele edebileceklerini öğretmenizle ilintili. Çünkü e, özellikle bu dönemlerde nasıl olsa çocuklar evde diye gelişi güzel bir şekilde internet başına oturtulan çocuklar çok yoğun tehditlerle karşı karşıya kalıyorlar. Bir kere buna çok dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Yine sanal ortamda çocukları diğer bekleyen tehditler siber avcılar. İnternette çocuklarımızı gizlice izliyorlar ve dolayısıyla onların masumiyetinden faydalanabiliyorlar ve nihayetinde onlarla çok tehlikeli karşılaştırmalar içerisinde kalarak onları oyun sitelerine yönlendiriyorlar.
Tabiri caizse pusuya yatırıyorlar ve böylece hayal güçlerini suistimal ediyorlar. Oyun kisvesi altında aslında çocukların kişisel verilerini çalıyorlar ve yine gizli bilgilerle karşı karşıya kalıyoruz burada. Bunlar özellikle kişisel fotoğrafların istenmesi, özellikle anlık mesajlaşma uygulamaları ve sosyal medyada kendilerini çocuk profili olarak oluşturan siber saldırganlar, sanal dolandırıcılar onlarla oyun oynayacağını söyleyerek önce onlarla klasik bir şekilde yazışmaya başlıyorlar. Sonra ev adreslerine varana dek, fotoğraflarına varana dek istiyorlar. Bu sefer her şeyi çocuk yayınlıyorsa, ev adresini, kredi kartı bilgilerini, banka kartı bilgilerini paylaşıyorsa bu sefer ne oluyor efendim? İster istemez çocuk bir korku içerisine düşüyor ve ailesinden gizlemeye başlıyor. Burada ailelerimize lütfen sizlerin huzurunda şunu söylemek istiyorum. Ailelerimiz lütfen çocuklarına baskı kurmasınlar. Nereye giriyorsun? Ne yapıyorsun? Hangi uygulamaya giriyorsun?
Peki hangi önlemleri almalılar? Hangi önlemleri almalılar? Nasıl davranmalılar?
Evet, aileler için diyorsunuz değil mi Canan Hanım?
Evet, evet, evet.
Evet, tabii ki önce çocuklarımızı eğitmek çok önem arz ediyor. Ancak antivirüs yazılımları ve güvenlik korumaları çocuğunuzun bilgisayarına içine giren tüm kötü amaçlı yazılımları karşı korumaya yardımcı olmayabilir. Bu, bu yüzden çocuklarımızın güvenliğini sağlayabilmek için, çevrim içi etkinliklerini sağlayabilmek için şunu yapmamız gerekiyor. Özellikle internette ailelerin kurması gereken, hem akıllı telefonlara, tabletlere kurması gereken bazı filtreleme uygulamaları söz konusudur. Ebeveyn filtreleri söz konusudur. Dolayısıyla çocuklarınızı bilgisayar başında, tablet başında, telefon başında yalnız bırakmaktan korkuyor iseniz teknolojiyi sınırlamanız ve dijital detoks yaptırmanız gerekiyor. Çünkü özellikle sadece Canan Hanım bu kişisel bilgiler değil, pornografik içeriklerle de çocuklarımız karşı karşıya kalıyor.
Evet. Maalesef.
Dolayısıyla bu noktada aynen öyle. Bu noktada çocuklarımızla yazışmaları dikkat etmeli, dikkatli davranmalı. Onların özellikle iki ila beş zaman dilimi, gece iki ila beş zaman dilimi içerisinde hangi sitelere girdikleri, kimlerle konuştuklarına bakmalı. Hatta bazen o saat dilimleri içerisinde odalarına sessizce bakarak efendim tedbir almak ve kamera kullanımlarına da çok dikkat etmek büyük önem arz ediyor bu dönemde.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyoruz yayına katkı için, verdiğiniz bu önemli bilgiler için. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Murat Kırık bizimle birlikteydi sevgili seyirciler.